Bir anda
Aman şunun tatlılığına bak. Sen nereden çıktın Fino? Aa, bir şey değil mi? Bizim az önceki köpeğe koyduğumuz pa- şeylerin, pastaların kokusunu almış.
koyduğumuz mamaları yiyor.
Bu çok acıkmış baksana. Berat baksana, çok acıkmış. Berat gel. Berat pasta varsa al getir. Bu çok acıkmış Berat. Getir getir getir.
Getirdim.
Aç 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 aç. Bak gördün mü? Çok acıkmış ya.
O zaman bölüp koyalım.
Vallahi baya koyun, baya koyun. Koy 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 koy. Berat koy, Berat koy, Berat koy.
Hadi ye bakalım.
Çok acıkmış vallahi. Yiyor mu Berat?
Evet.
Vallahi hepsini yedi. Vallahi hepsini bitiriyor baksana.
Yiyor valla.
Ya bu köpek o kadar acıkmış ki pastayı bile yiyor ya.
İyi Bak baba.
Köpek pasta yer
Baba
Çok acıkmış ya.
mi?
iyi izle bak.
Efendim Berat?
Onlar birisi bir şey göstereceğim.
Evet.
Bir yemeği bitirsin de bir şey göstereceğim.
Tamam sen oraya at, onları yesin.
Bak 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 bak.
Bak avucunda tutma. Hayır öyle yapma. Öyle yapma. Önüne koyarsan o yer zaten Berat.
Abi gel.
Oy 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 çok acıkmış, çok acıkmış.
Hadi bak.
Bunun sahibi yok mu acaba?
Vallahi bilmiyorum baba, kendi başına geldi.
Tamam at, bırak bırak Berat bırak. Tamam bitti mi pasta?
Burada
Ya
Bir tane daha.
var.
kedi şey, köpek pasta yer mi Allah aşkına?
<laughs> Pasta bile yiyor,
Bir tane.
<laughs>
acıkmış.
Bir tane daha var.
Onu da böl Berat. Onu da böl. At önüne küçük küçük. Heh. Tamam. Ye bakalım. Aa ne gördü? Bir şey gördü.
Kuşları gördü.
Kuşları gördü. Şimdi kuşlara koşmasın mı? Şöyle yapsak, şöyle yapsak gel. Al oğlum. Al. Al bakayım. Hadi koş. Koş. Aferin. Bak gördün mü? <laughs> Oyun yapıyor. Bir daha yapalım mı? Yedin mi?
Bir daha yapalım, yedi.
Yedin mi? Bak Berat şöyle yapacağım. Bak. Al oğlum. Al. Al. At. Koş.
<laughs>
Gördün mü? Çok sevdi vallahi. Al oğlum. Gel. Gel.
Bak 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 bak.
Al oğlum. Al. Al. Fırla.
Hop.
Fırla. Hangi tarafa fırlayacak? Şaşırdı bir o tarafa bir bu tarafa.
Ana.
Berat bu tarafa doğru at.
Al oğlum, hadi.
Fırla.
Al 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 al.
Hop.
Doydu mu?
Doydu galiba.
Karnı doydu mu? Doydu bence, başka oyun istiyor bence.
Doymuş.
Oyun istiyor. Oyun oyun.
Oyun istiyor.
Oyun istiyor. Nasıl oynatalım bunu acaba?
Bu tırpan şeyi.
Aa arkadaşı mı geldi? Sahibi mi geldi?
Gidiyor.
Sahibi geldi herhalde.
Olabilir.
Gidiyor mu?
Gidiyor.
Sahibi mi? Gidiyor mu? Çağırsak tekrar.
Gitti vallahi.
Baba, arabada yiyecek bir şey var mı?
Gel. Arabada yiyecek bir şey yok. Yiyeceklerin hepsi burada.
Sallana sallana gitti.
Bagajda
Evet az önceki köpeğe bir sürü yiyecek verdik. Gel. Küçük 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 küçük.
Gitti vallahi baba.
Vallahi gitti. Bak diğer köpeğe yemek bırakmıştık ya oraya.
Evet.
Onu yemeye gitti bak. Aa tuvaletini yapmaya gitti Berat. Belki gelir. Yo gidiyor.
Gidiyor baba.
Gidiyor.
bizim arabaya gidiyor.
Neyse biz balık tutmaya devam edelim Berat.
Hadi gel Berat.
Nereye gidiyor?
Arabanın altına girecek galiba.
Yok öbür tarafa dolandı.
Öbür tarafa gitti.
Tamam onun evi oralarda bir yerde o zaman. Hadi Berat koş balık.
Hadi biz balık tutmaya devam edelim.
Balık tutmaya devam edelim. O olta karşıda vur. Olta karşıda. Karşıda karşıda şurada şurada.
Neden?
Şurada şurada şaşkınlar.
Göremedim.
<laughs> Buğra at bakalım.
At bakalım iyi bir balık gelecek mi?
Atalım.
Berat geri çık. Buğra abi salla. üç, iki, bir, at gitsin. Oy. Çok uzağa attın Buğra abi. Berat şimdi çeksin. Berat nasıl çekiyorduk biz? Nasıl çekiyorduk? Çek. Sar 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 sar. Çek. Sar sar sar. Balığı şaşırtıyoruz.
Şaşırdı.
Gerçek balığı sahte balıkla şaşırtıyoruz.
Aa, şaşırıyor, o zaman yakalıyor.
Evet. Çünkü sen sürekli çekersen bu işte bir şey var der. Gidip o balığı yemez. Ama durup durup hareket edersen o zaman o balığı tutabilir.
O zaman şaşırıyor, tutuyor.
Evet. Var mı Berat bir şey? Geldi mi bir şey?
Geldi. Bak.
Var mı? Bakayım. Berat o bizim sahteyim. Kandırma bizi.
Bir daha atalım.
<laughs> Bir daha atalım. Ver Buğra bir daha atsın.